Sana ne dersem diyeyim beni dinlemiyorsun. Gerçekten çok inatçısın.
Hiç iyi değilim. Başım dönüyor Harun.
Ama ne? Ne demek başın dönüyor? O kadar mı kötüsün?
Yürüyemiyorum bile. Gerçekten başım dönüyor. Lütfen hemen eve gidelim.
Eve değil hastaneye gidiyoruz, tamam mı? Gerçekten hiç iyi görünmüyorsun. Hastaneye gitmeliyiz. Nagin? Nagin? Nagin ama... Hemen hastaneye gidiyoruz Nagin, tamam mı? Kendine gel Nagin, konuş benimle, aç gözlerini. Nagin! Nagin! Efendim?
Ha Harun. Eşinin durumunu sormak için aradım. İyi değil mi?
Ya, iyi değil efendim. Arabaya biner binmez kendinden geçti. Bu yüzden onu hemen hastaneye getirdim. Şu anda hastanede tetkikleri yapılıyor.
Öyle mi? Her şey yolunda mı?
Ah efendim, aslında ne iyi ne kötü. Henüz doktorla konuşmadım.
Peki hangi hastanedesiniz?
Nizami Hastanesi'nde efendim.
Anladım. Hayır, sen karının yanında kal. Belli ki ciddi bir şey var. Bu arada işi sorun etme. Ne kadar istersen izin alabilirsin. Merak etme, her şey yoluna girecek. Yanında kal, şu anda sana ihtiyacı var. Neyse tamam, görüşürüz.
Nagin, daha iyi misin?
Neredeyim ben?
Hastanede.
Neden? Ne oldu bana?
Hiçbir şey yok. Sana harika bir haberim var. Çok yakında anne oluyorsun.
Evet. Güzel günlerin geleceğini sana söylemiştim. Ve en güzel gün bu. Çok uzun süredir istediğimiz şey sonunda oldu. Hayatımın en güzel gününü yaşıyorum. Çok büyük bir haber aldık. Daha iyisi olamazdı. Neden ağlıyorsun? Bu kadar mutluyken nasıl ağlayabiliyorsun? Lütfen ağlama. İkimizin de Allah'a şükretmesi gerekiyor. Bizim bir çocuğumuz olacak. Benden öğren istedim. Eskiden kavga ederdim. Her duyduğumda sinirlenirdim. Ama şimdi çok mutluyum. Bugünden sonra bir daha ağlamayacaksın. Gözlerimde yaş görmek istemiyorum. Hep mutlu olacaksın. Çok ama çok mutlu. Benim ve çocuğumuz için.
Sen burada ne arıyorsun?
Seni görmeye geldim. Kocan bana hastalandığını söyledi. Ben de dayanamadım ve geldim. Neyin varmış?
Bak, bak hemen buradan gideceksin yoksa bağırırım. Beni duydun mu?
Sakin ol. İyi değilsin, dinlenmen gerekiyor. Lütfen.
Sakın bana dokunma. Senden nefret ediyorum. Hemen git buradan.
Ama vakit çok geç oldu. Rida sürekli seni aradı. Neden telefona bakmadın?
Anne bakamadım çünkü Nagin biraz rahatsızlandı. Bu yüzden onu hastaneye götürmek zorunda kaldım.
Öyle mi? Peki nesi varmış?
Sana nasıl söyleyeyim bilmiyorum anne. Yakında babaanne oluyorsun.
Gerçekten mi? Maşallah. Şükürler olsun. Buna inanamıyorum. İnan bana Harun. Bugünü o kadar bekledim ve Allah'a o kadar dua ettim ki. Allah dualarımı kabul etti. Şimdi kapatıyorum oğlum. Görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Tamam, görüşürüz.
Hiçbir şey duymak istemiyorum. İntikamını aldın. Benden daha ne istiyorsun?
Yaptıklarımdan utanıyorum. Beni affetmeni istiyorum. O tokadın intikamını almak için sana yaptıklarımdan çok pişmanım. Senden ayrılmayı hiç istemedim. Asıl amacım sana bir ders vermekti. Ama iğrenç bir şey yaptım. Hayatımdan çekip gittiğin an sana olan öfkem dindi. Ama aklım başıma geldiğinde sen yoktun. Her şey bitmişti. Neden intikam aldığımı hiç bilmiyorum. Ama yaptığım hatayı anladım. Lütfen beni affet.
Hayatı ve aşkı bir oyun sanıyorsan, her ilişki senin için önemsizdir. Öyleyse neden benim karşıma çıkıp hatamın farkındayım diyorsun?
Hayat bana çok şey öğretti Nagin. Çok geç de olsa kendime geldim. Ama hiçbir şeyim kalmadı. Her şeyimi kaybettim. Artık benim değilsin.
Lütfen bana ne yapmam gerektiğini söyle.
Kendime olan saygımı kaybettim. Onu bana tekrar geri verebilir misin? Çaldığın renkleri geri getirebilir misin? Kaybettiklerim geri gelir mi sanıyorsun? Söyle bana, ne yapabilirsin? Hiçbir şey yapamazsın.
Hatamı telafi etmek için karşına çıktım. Bunun için benden ne istiyorsan yapacağım. Bana güven. İnan bana, gerçekten çok değiştim. Her şeyi senin için bırakıp beni affetmen için sana geri döndüm. Lütfen Nagin.
Bir daha bana dokunma. Hayatımın sonuna kadar yüzünü görmek istemiyorum.
Nagin. Nagin, ben sensiz asla yaşayamam. Lütfen. Sana olan sevgim yüzünden her şeyi kaybettim. Hiçbir şeyim kalmadı. Şimdi beni iyi dinle. Beni affedene kadar buradan hiçbir yere gitmeyeceğim.
Ne sanıyorsun? Bu sahte özür dileme numarasıyla çektiğim acılara son vereceğini mi? Bana yaptığın kötülüklerden dolayı Allah seni affetmeyecek Sultan Durani, anladın mı beni? Asla. Şimdi Harun gelmeden önce hemen çekip git buradan. Hadi çık dışarı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.